Siz de Paris'ten geliyorsunuz. Paris'te yaşıyorsunuz.
Evet.
Şu an tatile mi geldiniz buraya?
Tatile geldik. Özellikle sizin tarihe göre gelmek istedik.
Hadi be.
Anneme dedim üç adama gideceğim. Dedi üç adam da kim baban duymasın.
Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula.
Ee, şey hanımefendi.
Ee, bir aile dostumuzun kızı.
Aşk olsun. Aşk var zaten.
Hadi oyna.
Beni arıyorsunuz ya sürekli. Meşgule atıyorsam meşgulümdür, bilin.
Aynen öyle. Yüzümde
Düşman kör nişancıdır. Ama dost nereden vuracağını çok iyi bilir.
Hayatta her şey istediğin gibi olmayabilir dostum.
Ne demek istiyorsun?
Herkes biraz mutsuzdur. Hayat inişli çıkışlıdır ve aramızda kalsın. Bu gezegendeki çoğu insan için hayat berbat bir şey. Dövüşerek daha kötü yapmanın anlamı...
Benim de çok sevdiğim bir söz var. Şair Kahraman Tazeoğlu der ki, risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Ne bakıyorsun öyle ya? Dedim ya, hüzünlü değilim. Benim mizacım böyle. yirmi beş yıldır içiyorum bunu. Ben ona içimi döküyorum, o bana içinizdekileri gösteriyor. Ne olmuş yani gözlerimi parayla açtırdıysam, onlar gibi kör mü kalsaydım?
Seven insan karşındaki kişi seni o denli sevmiyorsa kırılıp yıpranıyor. Yani bunu herkes yaşamıştır aslında. E benim de yaşadığım bir dönem oldu. Hani gerçekten karşındaki insan hak ediyorsa bence sevdiğini söylemelisin ve bir insan hak etmiyorsa boşu boşuna kendini hiç yormamalısın.
Bir de e, turşu koyup iyice basarsan iyi olur. Sağ ol.
Tamamdır patron.
Halan nasıl?
İyi, fena değil. Aa, söylesene kızın nasıl?
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
I am the